He?
Aslan fotoğraflar da var.
Ay çok güzelmiş burası. Nereden bulduk burayı anne biz?
Şuradan aslan.
Nereden?
Dönüp şöyle aslan.
Ha, arabadan mı bulmuştuk? Hmm. Beğenecek miyiz burayı şimdi?
Evet.
Çok mu?
Bak teyzesi.
Heh.
Burayı beğeneceğim biliyor musun?
Bilmiyorum. İlk defa geliyorum.
Ay dondum.
Ne oldu?
Bak annem donmuş da.
Bak annen donmuş annen.
Kucağına alamış donmuş da.
Kucağına alamaz seni, donmuş. Kucağını istiyor.
Dondum. Anneciğim donmuş da.
Anneciğin donmuş. Nasıl alsın seni kucağına şimdi? Değil mi annesi? Araba kullanacak şimdi annen. Nasıl alsın seni? Değil mi anne?
Şimdi düşeceğiz.
Ne yapacağız? Nereye gideceğiz anne diye soruyor sana.
Parka. Bak şurada park var. Gidelim hadi.
Hadi. Kayabilir mi parkta?
Kaya o işte park.
He? Ne yapabilir parkta bu?
Bak burası park.
Ay. Oo, çok güzel bir park. Ne yapabilir bu? İzin veriyor musun annesi? Salıncağa gitmek istiyor.
Evet.
Gitsin mi?
İzin verebiliyorum.
İzin verebiliyorsun.
Burası serinle kırabiliriz.
Ne oldu?
Serinle burası kırabiliriz.
Serinledi mi?
Evet.
Hı, çıkarabilirsiniz. Buyurun. Kaydırağı istiyor.
Kay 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 kay. Hoppa yakaladım. Bir de salıncak nerede?
<laughs>
Salıncak buymuş. Bak yatak salıncak. Sarayım mı yatakta?
Heh. Ay ay.
Hoppa.
Ay yavaş. Korktu korktu.
Köpek yok buralarda.
Köpek yok da çok sallandı. Tamam mı annesi? İnmek istiyormuş.
Yemek mi istiyorsun?
Evet, koşmak istiyormuş orada inip.
Ya koş. Koş teyzene.
Hadi koş bana, gel kızım.
Bunu mu çekeceğiz?
Hı hı.
Ha?
Bana poz verin.
Koş.
Ay yukarıdan al onu. Yukarıdan al, yukarıdan. Heh, onu çekeceğim. Gülümseyin Kodak'la.
Dur Defne çek, bana çekme.
Niye? Sen istemiyor musun çekilmek?
İşte.
Neden?
Koş kırım koş. Koş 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 koş. Daha küçük yürümüyor.
Koş Defne koş.
Yürümeyi bilmiyor.
Ne zaman öğrenecek bu ya?
Yani şimdi altını yapıyor.
Çişini biliyor mu? <gasps> Ne?
Altını.
Ne diyorsun ya? Bez mi sarıyorsunuz? Tuvalete yapmıyor mu? Niye?
Ay çiş yapmış.
Yapsın. Hih, eyvah. Ne diyeceksin? Kızacak mısın şimdi annesi?
Evet. Şimdi kışacağım.
Neden?
İşte.
Ama daha çok küçük.
Kaka yapmış. Ne?
Ha, temizlendi mi? Mis gibi oldu mu?
Şimdi ben şimdi biraz sevmeyeceğim. Sevmiyorum.
Niye?
Kaka yaptım, çişini fırçattım.
Onun için mi?
Yaptı. Sevmiyorum artık.
Yazık. Aa.